Tarih 13.04.1992. Yer İskenderun. Olayı yaşayan Fevziye G. Aynı mahallede yaşadığımız Fevziye teyzenin sabah 7'de bahçemizde oturduğunu görünce çok şaşırmıştım. Pencereyi açtığımda o da beni gördü. Yüzünde inanılmaz bir korku ifadesi vardı. Eliyle aşağıya inmemi işaret ederken yüzündeki ifade adeta yalvarır gibiydi. Hemen giyinip bahçeye indim. Bir şeyler içip kendisine gelmesi için ısrar ettiysem de Fevziye teyzeyi razı edemedim. Hemen konuya girmek istiyordu. Bana yardım et kızım. Aklımı kaçırmak istemiyorum. Durumun oldukça ciddi olduğunu anlamıştım. Derhal olanları anlatmasını istedim. Bir aydır her gece aynı rüyayı görüyorum. Gökyüzü ikiye ayrılıyor. Bizim bey gökyüzüne doğru uçuyor ama benim yüzüme bakamıyor. Çok utanıyor ve hep şu cümleyi tekrarlıyor. Beni affet Fevziye. Bir hataydı. Ben bu beladan kurtulamadım. Sen doğru olanı yap. Bu sabaha karşı da aynı rüyayla uyandım. Yüreğim yanıyor. Bizim beye bir şey olacak. Berrin kızım, sen böyle şeylerin araştırmasını yapıyorsun. Ne olur yardım et. Nedir bu gördüklerim? Durum gerçekten de çok ciddiydi. Biraz düşündüm. Bu rüyaların bir aydır devam etmesi haberci rüya olma ihtimalini kuvvetlendiriyordu. Ve maalesef kötü bir şekilde sonuçlanacak bir olayı haber veriyordu. Ama nasıl hazırlamalıydım bu yaşlı ve bitkin hanımı bu kötü habere? Aklıma gelen ve en az yaralayabileceğim açıklama işlerinin bozulacağı oldu. İşleriniz biraz bozulacak ama siz eşinize destek olup yeniden her şeyi toparlayacaksınız dedim. Kahvelerimiz bittiğinde Fevziye teyze ayrılmak için izin istedi. İnşallah senin dediğin gibi olur ama benim içimde daha kötü duygular var kızım diyerek yanımdan ayrıldı. Bu olaydan sonra Fevziye teyze ile karşılaşmamak için büyük çaba harcadım. Çok gariptir ki rüyalardan ben de etkilenmiştim. Fevziye teyzenin ve eşinin başına kötü bir şey gelmemesi için sürekli dua ediyordum. Ne yazık ki Fevziye teyzenin eşi Hakkı Bey 15 gün sonra aniden vefat etti. Hakkı Bey o sabah çoraplarını giymek için oturduğu koltuktan bir daha kalkamadı. Kalp krizi geçirerek aramızdan ayrılmıştı. Bir ay boyunca Fevziye teyzeyi yalnız bırakmamaya çalıştım. Her yalnız kalışımızdaysa rüyamdakilerden eksik kısımlar var, daha bitmedi kızım diyerek acı çekiyordu.
Beklenen olay Hakkı Bey'in mevlidinde yaşandı. İstanbul'dan yanında 12 yaşlarında bir erkek çocukla gelen orta yaşlı kadının anlattıkları eksik kalan zincirin halkalarını tamamlıyordu. Hakkı Bey ile 13 yıl önce tanıştım. Mal almak için İstanbul'a gelmişti. Gece çalıştığım pavyona geldi. O gece saatlerce konuştuk. Farklı bir yakınlaşmaydı. Bu bir iki ay devam eden arkadaşlıktan sonra Hakkı Bey beni işten çıkartarak ev açtı. Bir yıl sonra oğlum doğdu. Oğlumuzun doğumundan 5-6 ay sonraysa Hakkı Bey bunun bir hata olduğunu söyleyerek bu ilişkiyi bitirdi. Ama her ay bana ve oğlumuza yüklü miktarda para göndermekten hiç vazgeçmedi. Bu çocuk Hakkı Bey'in öz oğludur. Ben o hayata dönmek zorundayım. Bu çocuğa artık bakamam. Onu siz daha iyi yetiştirirsiniz. Bu sözlerden sonra yaşlı gözlerle çocuğu bırakarak yanımızdan ayrıldı. Evet, Hakkı amcanın da defalarca rüyada söylediği gibi Fevziye teyze bütün acısını kalbine gömerek çocuğu evladı olarak kabul etti ve rüyada kendisine söylenen doğruyu yerine getirdi. Rüyalar bazen hayatımızda gelecekte olacak olaylara ışık tutabiliyor. Bu hikaye burada son buluyor. Şimdi diğer hikayeyi anlatmaya başlıyorum. Yıl 2011. Serin bir ilkbahar pazar sabahının erken saati 4:30 civarında yatağımdan kanter içinde uyanmıştım. Korkunç bir rüya görmüştüm. Rüyamda yaşadığım müstakil evin balkonunda koyu gri bir havada oturup gökyüzünü izliyordum. Çok sıkıcı, kasvetli bir hava vardı. Rüyamda abim ölmüştü. Öyle bir sıkıntı basmıştı ki koyu gri gökyüzüne bakarak çaresiz bir şekilde ben şimdi ne yapacağım yüce Rabbim diye ağır bir sıkıntı içinde derin düşüncelere dalmışken birden uyandım. Derin bir oh çektim. Çok şükür sadece bir rüyaymış dedim kendi kendime. Havanın serin olmasına rağmen kolsuz fanilam gördüğüm rüyanın tesiriyle terden sırılsıklam olmuştu. Yataktan kalktım, fanilamı değiştirdim ve elimi yüzümü yıkayıp bir sigara yaktım. Gördüğüm rüya sinirlerimi çok bozmuştu. Rüyamda abimin nasıl öldüğünü görememiştim ama öldüğünü biliyordum sadece. Sigaramı içerken sabah tekrar uyandığımda abimi arayıp da uyarayım ne olur ne olmaz diye düşündüm ve sigaram bittikten sonra tekrar uyudum.
Saat 11 sularında uyandım. Kahvaltımı yaptıktan sonra arabama bindim ve bulunduğum çevredeki iş adamı arkadaşlarımın takıldığı salaş kahvehaneye doğru sürdüm arabayı. Selam vererek kahveye girdim. Okey oynayan arkadaşların masasına doğru gidip sandalyeye oturdum. Çayım geldi, içtim ve hemen kalkmak istedim. Arkadaşlar, otur daha yeni geldin, nereye gidiyorsun diye sordular. Hava güzel, biraz turlayayım, yine gelirim dedim ve ayrıldım onların yanından. Oradan çıktıktan sonra biraz daha yukarıda, eski mezarlığın karşısında yine bir dosta ait olan başka bir kahveye uğradım. Mekanın sahibi hoş geldin abi dedi ve iddia bültenini alarak oturduğum masaya geldi. Garsonuna bize iki çay getir, Şeref abim gelmiş, onunla güzel bir iddia kuponu hazırlayayım dedi gülerek. Çayı içerken kısa bir sohbet yaptık. Çay biter bitmez ben gidiyorum kardeşim dedim. Arkadaşım ya otur, daha yeni geldin, nereye gidiyorsun, İddia kuponu yapalım dedi. İçim sıkılıyor, bir sahilde tur atıp tekrar gelirim dedim ve hızla arabaya binerek sahile doğru yola çıktım. Tam ilçenin göbeğine geldim. E5 karayolundaydım. Kendi kendime sür İskenderun'a, hava güzel, çocukları ziyaret edip parka götürüp gezdir Şeref dedim. Yaklaşık 25 kilometre uzaklıktaki İskenderun'a gidip çocukları aldım. Sizi nereye götüreyim dedim. Luna Park'a götür babacım dediler. Ayrıldığım eşim, yani çocuklarımın annesi de bindiler arabaya ve onları Luna Park'a bıraktım. Annelerine siz takılın, ben İskenderun sahiline bir ineyim. Çocukların eğlenmeleri bitince beni ara, gelip alayım sizi dedim ve oradan ayrılıp arabayı sahile doğru sürdüm. Saat 15.30 sularında sahile varmak üzereyken cep telefonum çaldı. Arayan kişi bana nerede olduğumu sordu. İskenderun'dayım dedim. Arayan zat bana, ya bir şey duydum, doğru mu bir araştır bakayım dedi. Ne duydun diye sorunca abini vurmuşlar dedi sakin bir ses tonuyla. Kısa bir süre araçta direksiyon başında dondum kaldım. Aklıma o an gece gördüğüm rüya geldi. Uyandığımda rüyayı unutmuştum. Ta ki abimin vurulduğu haberi gelinceye kadar. Telefondaki kişiye kimden duydun dedim. Kimden duyduğunu söyledi ve o kişiyi aradım, teyit etti. Sonra abimin iş yerinde çalışan elemanlardan birini aradım. Bana direkt başın sağ olsun, şu anda devlet hastanesindeyiz, savcı rapor hazırlıyor dedi. Hızla devlet hastanesine doğru gittim. Oraya gittiğimde abimin yalnız vurulmadığını, yanındaki arkadaşının da vurulduğunu öğrendim.
Enteresan olan daha sonra yaptığım araştırmalarda suikastle bağlantılı olduklarını öğrendiğim birçok sima ile hastanede karşılaşmamdı. Gördüğüm rüyayı unutmuştum. Bu yüzden abimi uyaramamıştım. O günden sonra geceleri çok nadir uyuyabildim. Abimin suikastinin üzerine gidince inanılmaz olaylar, ölümler ve tarafıma suikastler de başlamış oldu. Ve ben yıllar sonra o bölgeden ayrıldım. Çok uzaklara gittim. Şu an kafamı dinliyorum.